Merhaba arkadaşlar, bugün End'e gitmeden end taşı yapacağız. Evet, şu anki söylediğim ve kurduğum cümle çok garip olabilir ve düşük bir cümle olabilir. E, fakat evet, tam anlamıyla bunu yapacağız. End'e gitmeyeceğiz, hiçbir şekilde Dragon'un mekanına uğramayacağız fakat oradaki taşı yapacağız. Nasıl yapacağız? Tinkers Construct modeli yapacağız. Evet, e, modu zaten çoğunuz kullanmayı biliyorsunuz. O yüzden modla ilgili hiçbir bilgi vermeme gerek yok. Sadece hızlı bir şekilde ben gözünüzün önünde yapacağım. Orada da muhabbet ederiz. Arkadaşlar, ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Bu arada smeltery yaparak yapacağız. Ee, yani burayı dikkatli siz izleyin. Bir yandan da dinleyin beni. Ee, şimdi arkadaşlar, yani bu Nvidia'da eğer burada çalışan izliyorsan onun ben ta amısını sikeyim, tamam mı? Nvidia'da çalışan varsa ağzına sıçayım. Bak, dün bu yüzden video gelemedi. Allah kahretsin ki Nvidia'yı güncellemişler. Lanet olsun ki Nvidia'yı güncellemişler ama nasıl bir güncellemişler? İnmeyin de açılmıyor ama bir daha açılmıyor. Kapandı, o gitme gitti. Hiç kimse de açılmıyor Nvidia Shadowplay. Bu şekilde de yani videomu çekemedim. Aksilik oldu, bir şey oldu. En sonunda aksadı, çekemedim işte. Gitti o şekilde yani. Harbiden e, kötü oldu bu benim için. E, fakat yine de hani beni şey yapmazsınız diye, <laughs> maruz görürsünüz diye yani düşünüyorum. E, bir gün video gelmesi de hani bir şey olmamıştır diye düşünüyorum. Evet. Şöyle izlemeyenler önceki videoyu izlemiştir diye hani şey yap, düşünüyorum yani. E, şimdi şuraya yok pardon. Şurayı kıralım şöyle. Drainlerimizi şöyle koyak. Ondan sonra e, şurayı şöyle delelim. En güzeli bu şekil gözüküyor, tamam. Bunu zaten farklı farklı şekillerde yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuzdur bunu e, uğraşanlar. Tamam, şunu da hemen şöyle koyalım. E, tankımız nerede? Tank burada. Tamam, bunu da buraya koyduk. Burada blok mu koysak? Aynen, blok koyalım. Tamam. Şöyle tuğlalarımızı koyduk. Şunu da üstünü shiftle kapattık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, tam bu kadar yeter ya. Daha fazlasına <laughs> gerek yok yani, göstermelik olduğu için. Evet, şimdi bu şekilde e, Tinkers Construct modunu kullanarak e, smelter'imizi yaptıktan sonra e, yapmamız gereken Ender Pearl ısıtmak. Yani Ender Pearl'ü e, dökümleyeceğiz buraya. Şimdi Ender Pearl'ü bunun içine atacağız. Ender Pearl'ümüzü hemen şuradan alabiliyorsak alalım. Alıyormuşuz, tamam. E, şöyle koyalım ya on altıdan. Ha, tamam koyalım. Şöyle dizelim dur. Heh, tamam tamam yaptım. Lav'ı da şöyle tankımıza dökelim. Tamamdır. İçi şu an doldu. Yalnız shaders'tan gözükmüyor galiba. Evet, şu an bunlar buraya dökümlenecek. Bakın bu şekilde. Aa, şunu biraz büyüteyim lan, çok koyduk çünkü, dur. Şöyle biraz büyütelim. Tamamdır. Bunlar buraya dökümlensin. Hızlı bir şekilde. Zaten bir tane yeter benim göstermem için. Ve arkadaşlar nasıl dönüştüreceğiz onu da hemen söyleyeyim. Şuradaki leğenlere obsidyen koyacağız. Evet, obsidyeni şöyle bu leğenlere koyacağız. Evet. Şimdi obsidyenle ne alaka diyeceksiniz, nedir taşı? Ama çok alaka arkadaşlar, göreceksiniz birazdan. Obsidyenleri bu leğenlere koydum ve şuraya şunları koymayı unuttuk tabii ki de. Hemen bunları da koyalım. Evet. Yani hani bunu illaki anlamayan çok insan olacaktır ama arkadaşlar lütfen maruz görün. Hani bu Tinkers Construct modunu bilmeyenler şu an yaptığımda belki hiçbir şey anlamayacak. Fakat e, bilenler bunu tamamen e, yani kavrayacak. Şunu zaten yapmayı biliyorlar. E, bu şekilde buraya obsidian koyacaksınız arkadaşlar leğenlere. Daha sonra burada Ender Pearl'ü e, dökümleyip e, buradan üstüne akıtacaksınız. <laughs> E, e, ve hemen yapalım. Evet, obsidianlerimiz bakalım dönüşecek mi?
Evet. Dönüştü. Hepsi teker teker dönüştü. Obsidyenlerimiz tamamen end taşı oldu. Hiçbir şekilde end'e gitmedim. Bakın hiçbir şekilde game mode'dan end taşı falan da almadım. Direkt buradan kendi elimle bunları yaptım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gördüğünüz gibi end taşı bunlar. Gördüğünüz gibi evet, end taşı yani tamamen aynısı. Ee, bu şekilde yani Ender Pearl'ü e, dökümleyerek üstüne akıtarak bu şekilde obsidyenleri dönüştürebiliyoruz end taşına. Ee, bu da güzel bir bilgi olsun arkadaşlar sizin için. Ee, şu Tinkers Construct modunu hani bilmeyenler bunu anlamayacak dedim ya. Ee, yani bunun hani çok bilgi videosu var yani belki Türk arkadaşlarımız da vardır bayağı çeken. Hani gidin yazın YouTube'a işte smeltery nasıl yapılır, Tinkers Construct'ta bu temel şeyler nedir diye yazın. İlla ki arkadaşlarımız, güzel insanlarımız e, tanıtmıştır, onu göstermiştir. Hani ben burada e, çünkü bunu gösterirsem çok saçma bir şey olur. Bu kadar çoğunluk biliyordur yani yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz buçuk falan biliyordur diye düşünüyorum. E, ve bu yüzden burayı es geçtim, hızlı bir şekilde yaptım yani. End taşı arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Evet, amacımız end taşı yapmaktı ve end taşını yaptık. E, ve bu arada arkadaşlar e, gelecek serilerimiz için e, lütfen sabırsızlanın yani, sabırsızlanın yani. <laughs> Sabırsızlanmayın demiyorum, sabırsızlanın. Harbiden güzel seri, seriler gelecek. Çok güzel seriler var aklımda. E, bunların lütfen arkadaşlar şeyini, e, şeyi bekleyin yani, geleceği gününü bekleyin. E, çok eğlenceli olacak. Şöyle bir hemen bakalım ve bitirelim videomuzu. Evet, e, bugün dediğim gibi End'e gitmeden end taşı yaptık. Güzel bir bilgi göstermiş oldum size bilmeyenler için. Tabii ki bilen de olabilir. E, lütfen yani bilen bir insan aşağıya, çünkü oluyor öyle arada sırada. Ben biliyordum gavat mavat yazıyor aşağıya. Lütfen onu yazacak insan yazmasın. E, yani bilmeyenler için ben burada anlattım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın ve yorum atmayı da unutmayın. Bay bay.